BBN Türk Televizyonu'ndan günaydın efendim. 28 Ağustos Pazar, güzel bir pazar günü geçirmenizi dileriz. Hafta sonu günlüğü programıyla birlikteyiz. Başlıyoruz. Geçemediniz Alper. Hafta sonu günlüğü programında bugün konuğumuz gazeteci, televizyoncu Anıl Budak'la birlikteyiz. Hoş geldin programımıza, nasılsın?
Hoş bulduk. Muhteşem bir enerjiyle başladın yayına zaten ki ben yayına gelmeden önce BBN Türk ailesine de bir teşekkür etmiştim. Bu üçüncü kez konuk olduğum bir program olacak. O yüzden teşekkür ediyorum sizin aracılığınızla da.
Biz teşekkür ederiz. Geldiğin için. Ben seni çok çok eskiden tanıyorum. Az önce de konuştuğumuz gibi gazeteci, televizyoncu dedim biraz önce ama onun dışında başka şeyler de var.
Evet.
Şarkım çıkacak dedin, talk show başlayacak.
Şimdi <laughs> evet.
Çok yönlü bir insan diyebilir miyiz acaba?
Ya şöyle, ben üretmediğim zamanlar açıkçası mutlu olamayan bir insanım. Sürekli üretim, üretim, üretim. Benim hayatım bu şekilde geçiyor. Günümüzde de artık hep şirketlerle ilgili şunu konuşuyoruz ya, teknolojiyi takip etmeyenler geride kalırlar. Biz de şahıs olarak eğer gelişmeleri takip edemezsek, üretemezsek ve taklit ederek üretmeye çalışırsak sınıfta kalırız.
Üretmiyorsak evet.
Rakibimiz çok fazla. Dışarıdaki 80 milyonun 80'i de gazeteci, 80'i de televizyoncu.
Evet.
Siz sıra dışı olmak istiyorsanız sıra dışı şeyler yapmanız lazım. Biz de gazetecilik mesleğimizin artıları, sağladığı network'ün de avantajlarıyla farklı yönlerde kendimize yollar çizmeye çalıştık.
O yüzden diyorsun sürekli üretiyorum çünkü geride kalmamak için. Peki seni sosyal medyadan da takip ettiğim zaman böyle çok enerjiksin Anıl.
Evet. Teşekkür ederim.
Nasıl oluyor bu enerji? Nasılsın yani?
<laughs> Bunu çok duyuyorum aslında.
<laughs>
Şöyle, hep diyorum ya, üretim, üretim, üretim.
Bütün paylaşımların, işte şeylerin, postların hepsinde bir enerji var ve o enerjiyi de hani özelden konuşurken de o enerjiyi yansıtıyorsun karşıdaki insanlara.
Ürettikçe. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Benim bir sözüm vardır. Beni gece 2'de kaldırın, 2'ye 1 geçe motor deyin yayında. Ben yine aynı enerjiyle sizin karşınızda olayım. Çünkü bu işi aşkla yapıyorum.
Hı hı.
Benim, evet evliyim ama eşim haricinde aşk yaşadığım bir kişi daha var. Kameralar.
Hı.
Kameralarla bir aşk yaşıyorum ve burada olduğum sürede de her zaman bizim bir lafımız vardır. İzleyiciye şık giyineceksiniz. Çünkü izleyici sizi ekranda farklı görmek ister. İzleyici sizi kendisinin bildiğinden daha farklı bilgilerle donatmanızı ister.
Evet.
İşinize saygılı olacaksınız ve işinize aşık olacaksınız. Benim enerji sebeplerim bunlar. Saygı ve aşk.
<laughs> Harika ama yani hiç bitmiyor mu peki bu enerji? Yani bizim böyle hani kadınların tabii ki inişleri çıkışları çok fazla olur ama sen de o inişler çıkışları hep aynı enerjiyle görüyoruz seni.
Bittiği anlar tabii ki oluyor. Aha. Ya <sighs> şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki enerjinin bittiği anlar oluyor. Benim de bataryamın bittiği ve doluluk hissettiğim, yani şarj olmak hissettiğim, ihtiyaç duyduğum anlar muhakkak ki oluyor. Ama bunu işimle alakalı insanlara yansıtmamaya özen gösteriyorum tabii ki. Ama gene de enerji benim başarıya giden yoldaki en önemli avantajım.
Harika.
Böyle yorumlayabilirim.
O seni ayakta tutuyor.
Tabii. Çünkü enerjisiz ben şöyle söyleyelim. Enerjisiz insanları çok sevmem. Kendim de televizyon programı yaptığım için konuklar geldiği zaman bir enerjisine bakarım önce.
Hmm.
Çünkü enerjiyi alamazsam o program kesinlikle kötü geçer.
Zor geçer.
Evet hayırla geçer. Soruyu sorarsınız, evet der, geri gelir. Bir tenis topu gibi top sürekli size gelir. Enerji olmazsa bence başarı da olmaz. Benim hayat görüşüm bu.
Ne kadar da zor oluyor öyle değil mi öyle olduğu zaman?
İnanılmaz zor. Şimdi bugüne kadar 1000'in üzerine televizyon programı yaptım.
<laughs> Hı hı.
Ama 3 ya da 4 konuk da geldi. Enerjisiz konuklar geldi. Eyvah, ne yapacaksın o durumda? Ya telefon bağlantını çok sık tutacaksın, ya VTR'ni çok sık tutacaksın, ya da sen konuşacaksın.
Ya da çok konuşmak zorundasın, iş sana düşüyor.
Evet. Şimdi bazen menajerler vasıtasıyla davet ettiğimiz konuklar oluyordu tabii ki. Kıramadığımız menajerler. İstemesek de davet ediyorduk. Beklenti büyük oluyor ama yayına bir başlıyoruz. Eyvah, yok. Çıt yok.
Eyvah.
Sen kendi PR'ın için oradasın, konuşsana. VTR'de bunu söylüyorum. Bir dakika şimdi hallediyorum diyor. Yok. <laughs>
<laughs> O evet çok zor oluyor. Peki televizyonculuktan başladık ilk başta.
Evet.
O zaman nasıl başladı televizyonculuk hayatın? Biraz bahsedelim mi?
Tabii şöyle bahsedeyim size. Gene ben hep olmayanları yapmaya çalıştım. Ben Sakarya Üniversitesi döneminde Türkiye'nin en büyük holdinglerinden bir tanesinde görev yapıyordum. Bir gazete değildi bu.
Hı hı.
Ama belki de bu fenomenlik hikayesini ilk başlatan kişi benimdir. Enteresan şekilde. 2010 yılında arkadaşlarımla beraber dedim ki spor programları televizyonda çok fazla. Ama biz dijitale iş yapalım. 2010, yıl 2010.
2010'da.
Dijitalin D'si konuşulmuyor. Ben Facebook'ta bir spor programı yaptım. Türkiye'nin ilk dijital spor programı bana aittir.
Ben bunu yaptım ve çok ciddi bir kitleye ulaştı bu.
Harika.
Daha sonra bir gazeteden teklif aldım. Ya şöyle oldu. Gazeteye gittiğimde de müdürümle konuşmuştum. Holdingdeki müdürümle. Ya Anıl oğlum deli misin dedi. Ne yapacaksın orada? Dedim bir gideyim. Nasıl olsa olmaz. Gazetecilik geçmişimiz yok. Gittim. Oldu. <laughs> Ben şimdi adamlara ne diyeceğim? Gittim anlattım durumu. 3 kere istifa mektubu yazdım. 4.'de kabul ettirdim. Aldığım maaşın yarısının yarısına kabul ettim bu teklifi.
Oh.
Çünkü gazetecilik çok farklı bir klasmandı bizim için. Spor yazarlığı.
Hı hı.
Şimdi her erkeğin iki aşkı vardır. Bir otomobil, ikincisi spor.
İkincisi spor, evet.
Biz de bu yönde kendimizi yeni bir yola sokmuş olduk böylece. Gazeteye geçtim. 8 ay sonra spor müdürü oldum. Bizim spor müdürümüz bir gazeteye transfer olunca hiç kimse kalmadı. Beni genel yayın yönetmeni odasına çağırdı. Sizin önünüzdeki kağıtlar gibi bir kağıt attı önüme. Dedim herhalde o gidince bizi de gönderecekler. Baktım kağıda, okunmuyor da, uzak çünkü. Dedim imza alayım çıkayım ben. Dur dedi ya. Artık dedi spor müdürümüz sensin dedi. Nasıl dedim, 21 yaşında Türkiye'nin en genç spor müdürü oldum.
Oh, harika.
Emin misiniz dedim hani beni spor müdürü yapacağınızı. Çünkü 21 yaşındayım. 8 aylık bir deneyimim var. Anıl dedi biz senin 8 aydaki yaptıklarını biliyoruz. Çıkardığın işi biliyoruz. O yüzden dedi seni oturttuğumuz gibi kaldırmasını da biliriz.
Sana güvenebiliyoruz.
Başarısız olursan kaldırırız. Ama biz sana inanıyoruz dedi. Ben de Türkiye'nin en majör gazeteleriyle yarışmaya çalıştım. O döneme tanıklık edenlerden bir tanesi de yardımcım Eray Aksoy da burada. Bir kısmına tanıklık etti.
Hı hı.
Bu anlattığım kısımlarda kendisi yoktu ama 1,5 sene sonra o da aramıza katıldı. Foto muhabirliği anlamında destek verdi. Dedim yetmez. Sen editörlük anlamında da destek vereceksin. Sağ olsun oturdu. Kalemini oynatmaya başladı. O da güzel şeyler yazdı.
Bu yolu beraber yürüdünüz.
Ve beraber çıktık. Ben eski takım arkadaşlarıma da hep şunu söylüyorum. Unutmayacağınız bir şey varsa o da vefadır. O gün çıktığımız yol, o gün yaşadığımız zorluklar bugün bize büyük avantaj sağladı.
Evet. Evet, harika. Siz de bu yola birlikte hala devam ediyorsunuz da.
Halen devam ediyoruz. Benimle birlikte olan, Acun Medya'da olan, ATV'de olan, TRT'de olan birçok arkadaşım var.
Hı hı.
Beraber çıktık bu yola. Onların orada olması, halen bizim medya içerisinde olmamız demek ki bizim temeli doğru attığımızı gösteriyor.
Peki çok erken yaşta spor müdürü oldun.
Evet.
Çünkü senin başarını görmüşler. Sence başarının anahtarı nedir o zaman?
Şöyle anlatayım size. Jose Mourinho Türkiye'ye geldiğinde herkes Jose Mourinho'dan çekinir değil mi? Chelsea Galatasaray maçı çekinir. Ben herkes basın toplantı odasındayken o dönemki arkadaşlarıma, yanımda olanlara dedim ki biz burada olmayalım. Bir gezinelim. Belki Jose Mourinho'yu görürüz.
Hmm.
En kötü bizi atarlar dedim dışarı. Ki atmazlar da en kötü olacak bu.
Ne olacak en kötü?
Yani risk aldım.
Hı hı.
Risk alarak onlarla röportaj yaptım. Yaklaştım. Yabancı takımlara yaklaştım. Türkiye'ye gelen yabancı takımlara. Kimsenin röportaj yapmadığı isimlere gittim.
Kırılmamanın sebebi birazcık da iletişimle alakalı.
Hı hı.
Diğerleri sadece iş amaçlı bakarken ben dostluk kurdum. Dostluk kurduğunuz zaman işiniz çok daha kolay olur. Ama bir adamı sadece iş için ararsanız o adam sizin telefonunuzu ikinci kez çıkmaz.
Daha rahat. Evet.
Ben her zaman onları aradım. Her zaman iletişimi düzgün tuttum. O yüzden de ben kimi ararsam arayayım şu anda çıkar.
Yani başarılı olmak biraz da iletişimden geçiyor.
%100.
İletişimin iyi olması.
Bizim işimiz zaten iletişimken bunu doğru yönetemeyen birçok gazeteci var şu anda.
Evet.
Sadece çıkar amaçlı. Mesela geçtiğimiz günlerde Galatasaray'da bir toplantı gerçekleşti. Erden Timur'un toplantısı. Orada konuşulan ne varsa tweet atılmış. Böyle bir bilgi geldi bana.
Hı hı.
Tweet atılmış. Ne oluyor böyle olduğunuz zaman? Siz dost meclisinde konuşamaz oluyorsunuz. Gazeteci olarak da oraya giremezseniz nereden bilgi alacaksınız? Alamazsınız. Önce sizin güven tahsis etmeniz ve gazeteci kimliğinin altını doldurmanız lazım. Biz maalesef gazetecilik değil duyumculuk yapıyoruz.
Evet.
Sosyal medyada hayatımıza girince işin rengi tamamen değişti. Özellikle Twitter'da transfer dönemlerinde eyvah girmeyin.
<laughs> Hmm.
Duyumcular kaynıyor. Bana soruyorlar. Gece 2'de bile mesajlar geliyor bana. Abi şu gelecek mi? Ben emin olmadığım bir transferle ilgili yorum yapmıyorum. Çünkü hem fiyat yükseliyor hem de insanları kandırmış oluyorsunuz.
Yanlış bilgi verilmiş oluyor.
İnsanların tek gayesi takipçi kazanmak olduğu için maalesef gazeteciliği biraz duyumculuğa kaydırdılar.
Evet. Peki gazetecilik bu şekilde başladı. 21 yaşında spor müdürü olarak televizyon nasıl başladı?
Evet. Televizyon ilk yayınımı rahmetli Zeki Alasya ile yaptım. İlk yayın için çok zor bir yayındır bu.
Çok zor.
Çok zordur. Zeki abi gibi üstatla yan yana oturmak, rahmetli Onur Belge Türkiye Spor Yazarları Derneği eski başkanıdır.
Ve iyi bir cesaret.
Bana mesleği öğreten kişi de rahmetlidir, Onur Bey'dir. Onur abinin katkısı çok yüksektir. Şöyle oldu. Müdür olduktan 5 ay sonra gene işte yaptığımız işler, röportajlar dikkat çekti kanalda ve bir spor programı yapmaya karar verdiler. Son 2 sezondur herhangi bir sporla alakalı girişimleri olmamıştı.
Hı hı.
Tekrardan yapmaya karar verdiler ve benden yapmak istediler. Ben de rahmetli Onur Belge ile yapmak istediğimi söyleyince bir partner olduk. Futbol Meydanı isimli güzel bir program yapmıştık. O dönemde de çok kritik konuklar aldık. Hiç kimsenin getiremediği konukları çağırmıştık. Bazen sanat camiasından da konuklar aldık ki çünkü şike süreci olduğu için biraz pansuman yapalım istemiştik şikeye.
Hı.
Ortalık çok gergindi. Tüm renkler birbirine boyanmıştı ve karmaşık bir futbol düzeni vardı. Biz onu biraz yumuşatalım istedik.
Yumuşatmak istedim.
Zeki abiyle başlayalım istedik o yüzden de. Tabii Zeki abiyi gördüğünüzde daha heyecanlanırsınız.
Ne?
Çünkü
Evet, yani ilk yayının için bu çok heyecanlı değil mi?
ayaklı ansiklopedidir ve bana yayına başlarken dün gibi de hatırlarım dedi ki Anıl dedi, sakın dedi sana bir tavsiyem olacak. Hata yaparsan, canlı yayın çünkü bant değil.
Hı hı.
Hata yaparsan sakın ola ki düzeltmeye çalışma.
O zaman daha kötü oluyor her şey.
Çünkü düzeltmeye çalışırsan bittik dedi.
Evet.
Devam et. Çok şükür ki bugüne kadar hiçbir gafım da olmadı yayınlarda.
Harika.
Hani bazı insanın doğuştan gelen bir yeteneği vardır.
<laughs>
Ben de doğuştan olarak yorumluyorum bunu.
Evet, sen peki yeteneğin doğuştan geldiğine mi inanıyorsun? Sonradan öğrenilebilir mi sence?
Şimdi yetenek doğuştan gelir, çalışarak geliştirilir. Benim inancım bu yöndedir.
Hı hı.
Çalışmadan da hiçbir şey gelişmez. Tabii ki ben doğuştan yetenekliyim deyip oraya oturmakla o iş olmaz. Ben her yayına çıkmadan önce, radyoya bile çıksam 2 gün çalışırım. Ne konuşacağız, ne yapacağız, ne anlatacağız. Bildiğim şeyleri de anlatırım. Bazen üniversiteler beni pandemi öncesi davet ederdi. Onlarla da dertleşirdik. Oraya da çalışarak giderdim. Bildiğim şey olmasına rağmen çalışırım. Çünkü nasıl ki doktorlarımız yeni gelişmeleri takip etmek için hep çalışırlar.
Bakarlar.
Biz de günceli takip etmek zorundayız.
Biz de güncellenmeliyiz kendimizi.
Takip etmezsek başta da söylediğim gibi çok geri kalırız.
Nasıl geçti peki pandemi?
Pandemi kolay geçmedi açıkçası ama şöyle de avantaja çevirdik. Formatlar yazdım.
Ha, harika.
Bu şu anda oynadığımız talk show programının formatını yazdım.
Hı hı.
Onun dışında da bir şarkıyla alakalı çalışmalarımız oldu. İlerleyen dakikalarda onunla da ilgili konuşuruz.
Evet, onları da merak ediyorum. Şimdi gazetecilik, televizyonculuktan talk show nasıl karar verdin? Gerçi çok enerjiksin. Hani belki bu enerjini başka bir kulvarda <laughs> da yönetmek istemiş olabilirsin.
Aha. Şöyle, pandemi döneminde dediğim gibi birazcık üreterek geçirdim. Ben pandemi döneminde evlenenlerden de bir tanesiyim. O yüzden bir açıdan da nasıl evleneceğiz sorusu işaretinde evlendik.
Hmm.
Pandemi döneminin bir kısmı da böyle geçti. Ondan sonraki dönemde de ben Uçan Kuş TV'de de program yaptığım için burada tıpkı nasıl Zeki abiyle başladık ve sanatın yumuşak yüzüyle spora pansuman yaptık. Dedim ki bir talk show yapalım ama sporla birleşen bir talk show yapalım.
Hı hı.
Bu hikayenin kaynağı da oydu aslında. 5 sezon giden bir talk show programı yaptık.
Hı hı.
Ve bütün majör gazetelerde manşet olduk. Sanatçılar geldi, spor adamları geldi, çok kritik telefon bağlantıları yaptık. Gündem belirlemeye başladık. Biz talk show'la sporun gündemini belirlemeye başladık.
Hı hı.
Yani sporun bakış açısı da değişti. Nasıl ki bazı programlar için şu anda o spor programı değil diyoruz ya, aslında onun temelinde biz varız. Biz yaptık onu. Biz yaptık. Çünkü benim amacım şuydu. Ben sokağa çıktığımda beni sadece erkekler tanıyordu. Ben dedim ki o erkeklerin annesi de beni tanısın. Karısı da beni tanısın. Kızı da beni tanısın. Ben 7'den 77'ye her evin oğlu olayım. Bunu başarayım. Her evde ben izleneyim. Kadınların da kendinden bir şey bulabildiği, çocukların da kendinden bir şey bulabildiği bir format yazalım dedim. O yüzden talk show'a döndük televizyonda.
Harika.
5 sezonda bunu götürdük. Tabi televizyonda her sene bir şey yapmak çok zordur.
Tabii.
O 5 sene de aynı şeyleri yapmadık. Hep yeni şeyler, içerikler ekledik. İşin içerisine spor psikoloğu ekledim. Hiçbir spor programında yoktur. Mentörlük. Biz çünkü sadece transferle ilgileniriz.
Hı.
Mentörlük kısmıyla ilgilenmeyiz. Ben işin içine diyetisyen ekledim. Asla yoktur. Hiç kimse sporcu sağlığını konuşmaz.
Sağlıklı.
Ben konuşturdum. Şimdi beni izleyen kadın ne yaptı? Diyetisyen bir şey anlatıyor diye bana baktı.
Dikkatini çekti.
Sonra işin içerisine bir Karadenizli kardeşimiz bana yazdı. Dedi ki abi skeç çekiyorum. Ne yapabiliriz? Kardeşim dedim bir dakikalık çekersen ben dedim yayınımın içerisine seni koyacağım. 60 saniye. Tık onu da koyduk. Yani işin içerisinde mutfağı sürekli zenginleştirdik.
Hı hı.
Tek çorba yapmadık. Tek ana yemek yapmadık. Biz sürekli garnitürlerle zenginleştirdik durduk. 5 yılın sonunda da ciddi başarı yakaladık ama şimdi biraz televizyon ekranlarına ara verme kararı verdim.
Hı hı.
Seyirciyle buluşmak istedim. Bu sefer canlı seyirciyle. Bu ilham da biraz önce söylediğim üniversite öğrencileriyle başladı.
Hı hı.
Üniversite öğrencilerine hitap etmek çok kolay değildir. Herkes sizi yenmek ister orada. Siz oraya hoca olarak oturuyorsunuz, misafir hoca olarak.
Evet.
Herkes size sorular soruyor. Ve yaptığınız iş ışıltılı bir iş. Herkes bizi daha farklı görüyor tabii orada. Şaşalı bir hayat yaşadığımızda düşündükleri için daha farklı düşünüyorlar.
Evet.
Ve sürekli sorular geliyor. <clears throat> Ama bu soruların bazıları çok masumane de olmuyor. Sizi yenmeye çalışan sorular oluyor.
Hı hı.
Bu hoşuma gitti.
Zıpır sorular da geliyor tabii.
Bu hoşuma gitti sürekli soru cevaplar. Bu sefer dedim ki biz kameralardan çıkalım, gerçek seyirciye gidelim. Bunu da hayatımda ilk kez yaptım. 15. yılda yaptım ama çok keyif aldım.
Hı hı.
Çünkü oradaki hazır cevaplılık, hiçbir şeyin kurgu olmaması çok tatlı bir heyecan.
Çok heyecanlandırıcı bir şey değil mi bu?
Çok heyecanlandırıcı bir şey. İnsanlar bana diyor ki niye heyecanlanmıyorsun? E kardeşim deneyimli olduğum için belli etmiyorum da.
<laughs> Heyecanlanıyorum ama belli etmiyorum bunu.
<laughs> Belli etmiyorum. Heyecan olmadan bu iş olmaz.
Evet.
Ben ona karşıyım. Ben hiç heyecanlanmıyorum. Bu yalandır zaten.
Evet. Yani her yayına çıkarken ben yine gayet heyecanlanıyorum ve bu işi çok çok uzun yıllar yapıyor olmama rağmen.
Evet. Tabii heyecanı kaybettiğiniz an maalesef ki artık bu işi bırakmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum. Heyecanımı ne zaman kaybedersem o zaman bırakırım ama pek öyle durmuyor.
<laughs> Devam edecek yeni projelerden bahsedelim o zaman.
<laughs>
Ne zaman başlayacak talk show?
Tabii. <clears throat> Şimdi Ekim sonu Kasım başı gibi düşünüyoruz açıkçası.
Hı hı.
Belki Ekim'in sonuna doğru iki mekanda yapıyorum. Bir tanesi BKM ailesinde.
Hı hı.
Buradan Yılmaz Erdoğan'a teşekkür ederim. BKM Mutfak ailesinin kapılarını bize açtı. Biz de orada güzel işler yapmaya çalıştık. İkincisi de Kılçık Mekan Kadıköy'de. Cenk Tunalı'ya teşekkürlerimizi sunalım. Senin de arkadaşın.
Cenk'e de sevgilerimizi gönderiyoruz buradan.
<laughs> Gerçekten ikisinin de atmosferi çok farklı. Ortak noktası sıcaklığı, aile havasında olması.
Hı hı.
Zaten butik salonlar bu salonlar.
Evet.
Butik salonlarda izleyiciyle daha çok bütünleşebiliyorsunuz. Büyük salonları belki birkaç sene sonra tercih edeceğiz. Ama şu anda o butik salonlarda izleyiciyle sıcak temas kurmak bizim için daha güzel oluyor. Biz konu başlıkları belirliyoruz. Çok ünlü konuklarımız geliyor ama ünlü konuklarımızdan çok seyircilerimizin konuştuğu bir format gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Bu biraz riskli değil mi?
Çok riskli. Sıfır kurgu.
Hı hı.
Gelen konuk dahi hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Gelen konuğu zaten tanımıyorsunuz. Biz diğer şeyler gibi hani kurgu yapalım, işte kastan ekip toplayalım, böyle bir derdimiz hiç olmadı.
Yani bir yere gitmediği zaman, çıkmadığı zaman bir şey ne yapacaksın? Orada iş sana düşüyor.
İşte orada da kabiliyete giriyor. Bazen mutlaka takıldı oluyor.
Evet.
Seyirciye çünkü mesela bir soru soruyorum seyirciye. Öteki seyirci de aynısını soracağımı düşünerek ona hazırlıyor kendini.
Ona hazırlan.
Ya abi diyor ben ona hazırlanmıştım. Yok.
Bu programın formatı bu. Sürekli heyecan. O yüzden benim programıma gelenler birazcık dinamik olmak zorunda oluyorlar. Sürekli takip ediyor. Aman bir şey kaçırmayayım diye.
Evet. Ben o tarz şovlarda, programlarda biraz çekiniyorum nedense.
20. dakikadan sonra açılıyorsunuz. Cevapları duyduktan sonra hele ki birkaç cevap gerçekten güzel geldiği zaman o zaman rahatlıyorsunuz.
Öyle mi?
Çünkü orada insanlar aslında dertleşiyor. Benim buradaki amacım insanları biraz hani derler ya bir nebze olsun mutlu etmek, güldürmek. Güldürmek için yaptım bunu. Mutlu etmek için yaptım. Zaten oraya gelenler iş stresiyle gidiyorlar.
Evet.
Hafta içi yapıyorum programları. Adam işte yorulmuş. Zaten stresi var. Kafasında milyonlarca sorun var. Bu soru işaretlerinden ne kadar çoğunu ben silebilirsem kafasından o da benim için kâr oluyor. O yüzden böyle format yapıyorum. Hepimizin dertleştiği ve sanatçıyla birlikte de dertleşebildiği bir platform orası.
Birlikte der. Artık o talk show formatları da değişti değil mi?
Değişti, değişti.
Eskiden alışık olduğumuz formatın çok dışına çıktı. Daha artık seyirciyle birebir konuşmalı, dediğin gibi dertleşmeli, sanatçının da işin içinde olduğu, daha performansın yüksek olduğu şeylere dönüştü.
Niye değişti? Evet. Evet. Niye değişti onu da anlatayım. Aslında bizim televizyon kültürümüzle başladı bu. Televizyon kültürümüzde artık my time, yani hani neydi? Prime time saatinden my time'a döndü.
Hı hı.
Artık televizyon genel yayın yönetmenlerinin belirlediği akışa değil, biz kendi belirlediğimiz akışa göre yaşamaya başladık. Yani işin içerisine kendimizi kattık.
Evet.
İşin içinde kendimizin olmadığı hiçbir programı da artık izlemiyoruz. Bu yüzden de interaktif programa dönmeye karar verdik. Çünkü gidişat bizi buraya sürükledi.
Çünkü evet, gidişat.
İnsanlar kendileri de olmak istiyor. Sadece sohbet programları haricinde ben de katılayım istiyor. Mesela bu yıllar önce faksla başlamıştı. İnsanlar o fakslarla müdahil olmaya başlamıştı.
Evet.
Kendisini görmek istiyor. Buradan mesela selam gönderdiğinizde ya da göndereceğinizi bildiğiniz kişi bizi asla kaçırmaz.
İşin içinde olmak istiyor artık insanlar da.
Bir dakikasını kaçırmaz.
Evet.
O benim adımı söyleyecek. Bu hala para eden bir şey. Çünkü insan gurur duyuyor.
Evet.
Ekranlarda benim adım söyleniyor. Benden bahsediyorlar.
Benden bahsediyorlar diye mutlu oluyor insan.
İnsanlar kendilerinden bahsedilen işlerin altında olmak istiyorlar. Biz de bu yüzden sahaya indik.
Evet.
İnsanları işin içerisine kattık.
Daha interaktif oldu.
Stüdyodan biraz çıktık ama stüdyoya da döneceğiz yine.
Hı hı. Daha ne zaman başlıyor peki?
Televizyondan kopamıyoruz. Ekim sonu Kasım başı gibi başlayacak.
Kasım'da başlayacak.
Ben sizleri de davet ediyorum.
Evet, mutlaka geleceğiz. Cenk daha önce de çok davet etmişti beni ama bir türlü denk gelemedi.
Muhakkak gelin. Tabii Cenk'in mekanına davet edeyim ben sizi ki hem bir karşılaşmış olun BKM Mutfak yerine.
Evet.
Oraya da daha sonra davet edeyim.
Evet.
Çünkü eski arkadaşlıklar her zaman kazanç sağlar. Gerçek dostluklar. Bir de bizim camiada gerçek olmayan dostluklar vardır.
Evet.
Mesela bazı çok popüler ödül törenlerine gideriz. O ödül törenlerinde karşılaşırız.
Bir ara sürekli takip ediyorum seni. Bir ara sürekli de ödül alıyordun. <laughs>
<laughs> Evet, yani başarının bir karşılığı olması. Şimdi sanatçılar alkışlarla ödüllendirilir. Bizler plaketlerle ödüllendiriliyoruz. Ne mutlu bize ki kamuoyu bizi takdir ediyor. Jüri üyeleri bizi takdir ediyor. Biz de ödüllendiriliyoruz. Bu da tabii bizi daha teşvik ediyor. Hani diyorsunuz ya nasıl enerjiniz var.
İşte arkamızda o ödül güçleri var. Arkamızda o kamuoyu var. Onlar bizi ittiği sürece bizim enerjimiz düşmez.
Harika, enerjinin devamını dilerim. Biz hep öyle olamıyoruz. Yani belki bu biraz da hani kadınların böyle enerjisi düşüyor.
Aha.
Bazen daha farklı bir formatta oluyoruz ama erkeklerin daha böyle yüksek oluyor herhalde enerjisi.
Erkeklerde de düşen var açıkçası ama dediğiniz gibi erkekler bir tık daha dirayetli mi oluyorlar artık? Nasıl oluyorlarsa.
Bizim hemen duygularımız yansıyor ya yüzümüze, her şeye, hareketlerimize.
Evet, evet.
Şarkıdan bahsedelim istersen. <laughs> Şarkıya yetişemedik ama biz daha.
Evet.
Ona var değil mi?
<laughs> Şimdi şarkı birazcık daha var. Okuması bitti şarkının ama son aranjesi kaldı.
Şarkı nereden çıktı şarkı yapmak?
Şöyle, biz şimdi talk show yapıyoruz. Evet, seyirciye indik ama interaktifliği yakaladık. Ama birazcık kabare havasına döndürmemiz lazım işi. Kabareye döndüremediğiniz sürece gene bir şeyleriniz eksik kalır. Biz yeni nesil bir talk show programı yapıyoruz ama eski nesil üstadların yaptığından da kopmamaya çalışıyoruz. O yüzden dedik ki bir şarkı yapalım. Bu şarkı fikri de Popstar'ların prodüktörü Ahmet Özden'den çıktı. Belki tanırsınız Ahmet Bey'i de. Sibel Can'ın, Nüket Duru'nun, Kenan Doğulu'nun prodüktörlüğünü yapmış. Üstad bir müzik adamı. Bir gün dost meclisinde otururken dedi ki ben senin programını, o televizyon programı için demişti, şarkı yapmak istiyorum. Biz bu tiyatro talk show'una nasip oldu. Abimin yazdığı bir şarkıyı seslendirdim.
Aa, harika.
Slow bir şarkı ama biz birazcık daha pop'un alaturkasını katarak yükseldik o şarkıda. Güzel de bir şarkı oldu. Bu devam edecek. 4-5 şarkı olana kadar devam edecek. Bunun asıl gayesi talk show'u beslemek için yapılmış bir şeydir.
Onu desteklemek için yapıyorsun.
Tabii.
Çok güzel. Enerjin hiç bitmiyor. Hiç <laughs> ne konu, zaman nasıl geçiyor anlamıyoruz. Bir reklam arasına gideceğiz. Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Şimdi sana televizyonculuğu soracağım.
Tabii.
Çünkü eski bir televizyoncusun.
Hı hı.
Şimdiki televizyonculuğu nasıl değerlendiriyorsun?
Kıyas yapalım.
Evet, kıyas yapalım o.
Kıyas yapalım. Tamam. Tamamdır.
<laughs> Sen onu düşün o zaman.
Anlaştık. Anlaştık.
Reklam arasına gidiyoruz efendim. Reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız.